Türkiye'nin en verimli topraklarından olan Hatay'da mandalina hasadında bereketi yaşanıyor. Sabahın erken saatlerinde soğuk havada başlayan hasatta toplanan mandalinalar Türkiye'nin dört bir yanına gönderiliyor. Defne ilçesi Karşıyaka mahallesinde çiftçilik yapan Mehmet Bal, 20 işçiyle beraber mandalina bahçesinde hasat yapıyor. Mandalina'da yaşanan bereketle birlikte ürünün tarla fiyatı 2 Türk lirasına kadar geriledi. Mandalina'nın market fiyatının 35 TL'yi bulduğunu ifade eden çiftçi Bal, marketlerin tarla fiyatının kat kat fazlasını ürünleri vatandaşlara sattığını söyledi.
2 gündür hasat yapıyoruz. Hasat yani iyi, çok şükür gidiyor ama maliyetleri çok düşük. Fiyatlar çok düşük. Yani 3 yıldan bu yana fiyatları çok düşük. Yani çoğunlukla bahçede kalıyor. Hani hep zararına satıyoruz. Yani işçiliği mandalinin fiyatından daha yüksek. Marketlerde şu an mandalina 30-35 lira duyduğumuz kadarıyla. Hani bahçeden 1 ile 2 lira arasında alıyorlar. Geçen yıl zaten içinde olmadı. Bir önceki yılda bayağı zararına sattık. Bu yılda her yıl olduğu gibi yine zarardayız.